Merhaba sevgili dostlar, Golf'ün sorunlarından bahsedelim. Altılı yakın zamanda ortaya çıktığı için, bu hala nispeten genç bir model, bu yüzden dikkat edilecek önemli bir şey yok. Golf beş, aksi takdirde güvenilir bir araba olarak bilinir ve bu modelde de öyle olduğundan şüphemiz yok. Ancak, özellikle bir virgül dört ve bir virgül altı benzinlilerde trigger kayışının düzenli olarak değiştirildiğinden emin olun. F S I modelleri benzin kalitesine karşı hassastır, bu yüzden sahibine bununla ilgili bir sorunu olup olmadığını sorun, çünkü benzinimizin en iyisi olmadığı biliniyor. Bu temelde, türbin arızasının çok fazla masraf anlamına geldiği uzun bir yol kat etmiş dizelden kaçındığınızı belirtmekle ilgilidir. F S I benzinli motorlar, doğrudan enjeksiyon. iki bin beşe kadar üretilen modellerde, motor kontrol ışığı ile ara sıra birkaç ilk zorluk aydınlatılır ve motor çok rahatsız bir şekilde çalışır, elektronik gaz kelebeği değişimi veya E C U motor programlaması gerekir. Golf beş F S I motor, doğrudan enjeksiyon. iki bin beşe kadar üretilen modellerde, gösterge panelindeki motor ışıkları sebepsiz yere söner. Golf beş bir nokta dört T S I tahrik zinciri ve su pompasında sorun. bir nokta dört T S I yüz altmış beygir gücü, kompresör ve turbo, aracımda piston çatlağı sorunu var, bunun sebebi kullanılan yakıta göre patlama sensörünün yanlış kalibre edilmiş olmasından kaynaklanıyor olabilir. iki nokta sıfır T F S I'da bobin sorunu var, sorun bobinlere yağ sızdırması. Golf beş T D I motorları. Bazı modellerde, özellikle iki bin dörde kadar üretilen Golf beş bir nokta dokuz T D I'da, türbin sorunu var, motor Golf beş iki nokta sıfır T D I, yüz kırk. Ağustos iki bin beşe kadar üretilen modellerde, motor bloğundaki sıkıştırma noktalarından birinde çatlak silindir kapağı riski vardır. Özellikle sürücü sinyale rağmen araç kullanıyorsa, hasar riski vardır, gösterge panelindeki motor hata ışığı yanar. iki nokta sıfır T D I motorda, soğutma sıvısını düzenli olarak kontrol edin. Bunun nedeni, silindir kapağının yapımında kullanılan alaşımlardaki sorundur. Bu, kapağın gözenekli hale gelmesine ve soğutma sıvısının motora sızmasına neden olur. Temmuz iki bin dokuza gelindiğinde, bir nokta dokuz ve iki nokta sıfır dizellerde motor kapağı sorunları daha yaygın hale gelmeye başlamıştı. Golf beş bir nokta dokuz T D I ve iki nokta sıfır T D I, yüz beş, yüz kırk motorları. Motorun rölantide çalışırken çıkardığı sesi duyun, bu da titreşimlere neden olur. Motorun, üç silindirle çalıştığı anlaşılıyor. Hata, motor bilgisayar yazılımının yükseltilmesiyle düzeltilir. V U, iki bin altı ila iki bin dokuz arasındaki tüm modellerde Siemens piezoelektrik enjektörlerini değiştirdi. iki nokta sıfır T D I B M N motorları. Piezoelektrik Siemens enjektörleri ve Siemens E C U kullanan iki nokta sıfır T D I P D motorundaki tüm enjektörler bu sorundan etkileniyor.
Çoğu sorun Passat iki nokta sıfır T D I yüz kırk beygir gücü B K D'de. iki bin beşten beri Siemens Piezo enjektörleriyle donatılmış iki nokta sıfır T D I motorlu tüm V A G modelleri geri çağırmaya tabidir ve bu, tüm enjektörlerin değiştirilmesini içerir. Yakıt enjektörünün içindeki kısa devre, motorun kapanmasına neden olur. T D I motorları, özellikle iki bin dörtte üretilen bir nokta dokuz T D I yüz beş beygir gücü de, en çeşitli millerde bazı türbin arızası vakaları. Tüm P D dizel motorlarda, motorda yağın yükseldiğini hissediyorsanız, bunun nedeni yakıt enjektörlerinin sızdırıyor olması olabilir. Volan, Aralık iki bin beşten sonra üretilen Golf beş iki nokta sıfır T D I, yüz kırk modellerinde volanın arızalanması muhtemeldir. Sonuç, hidrolik kavramanın kaybıdır. Belirtiler, vites değiştirirken alışılmadık ses. iki bin altı yazında inceleme ve değiştirme zamanı geldi. altı vitesli manuel şanzımanlı bazı iki bin altı bölü iki bin yedi modellerinde planet dişlilerinde hatalı montaj nedeniyle sorun vardır. Bu hata ve gövdenin kırılması nedeniyle manuel şanzımanlarda oldukça sık kırılma meydana gelir. Aynı hata Audi A üç ve Seat Leon'da da görülür. Golf M K dörtte olduğu gibi bir nokta dört ve bir nokta altı için beş ileri manuel şanzımanda, kasanın korozyona uğraması ve çatlaması nedeniyle arızalanmaya müsait. altı vitesli bir şanzımanda, birden ikiye vites değiştirmek sertleşirse, önce şanzıman yağını değiştirin. Bunu yapmamak senkron halkalarının değiştirilmesini gerektirecektir. Yüzen volan arızası, genellikle titreşimle, özellikle rölantide fark edilen bir arızadır. Bazen bu müdahale ile debriyaj setini değiştirmek gerekir. E C U, polen filtresinden yolcu bölmesine su girmesi nedeniyle nemden zarar görebilir. Eski V A G sorunu. Nedenleri tıkalı açıklıklar ve yağmur suyu giderleri olabilir. Böylece yağmur suyu arabanın içine girer. Ya kırılmıştır ya da polen filtresi kapağı yoktur. D S G şanzımanın kırk bin kilometrede bir değiştirilmesi önemlidir. Çünkü düzensiz değiştirme arızaya neden olabilir. D S G şanzıman. iki bin beş yılından itibaren üretilen bazı Volkswagen Golf beş modellerinde ön lastikler düzensiz aşınıyor. Özellikle iki bin beş yılına kadar üretilen Volkswagen Golf beş modellerinde arka lastiklerden ses geliyor. Farlar. Temmuz iki bin dörde kadar üretilen modellerde far yoğunlaşması oluşur ve bazı durumlarda arka lambalar. Farlar şeffaflığını kaybeder ve matlaşır. Mayıs iki bin dörde kadar üretilen modellerde, gösterge panelinin montajında bazen ufak düzensizlikler oluyordu. Bu durumlarda, paneller gıcırdıyor ve gürültü yapıyordu. Elektrikli camlar. iki bin dörtten önce üretilen Volkswagen Golf modellerinde camlar için elektrikli cam sorunu.
Kontak kapalıyken merkezi kilitleme çalışmıyorsa, bunun nedeni sonradan takılan ses ünitesinin I S O konnektörünü kullanması olabilir. Ses ünitesinin montajını kontrol edin ve özellikle I S O konnektöründeki pinlerin konnektöre yanlış takıldığını kontrol edin. Radyo. iki bin dörtten önce üretilen Volkswagen Golf beş modellerinde, genellikle C D çalınırken beklenmedik bir ses kesintisi meydana gelir. Klima. iki bin dört yılına kadar üretilen Volkswagen Golf beş modellerinde sıcaklık ve havalandırma ayarında sorunlar yaşanmaktadır. Bildirim ışıkları. iki bin dörde kadar üretilen Volkswagen Golf beş modellerinde motor arıza lambası yanıyor. Hata, E C U'nun yeniden programlanmasıyla düzeltildi. Gösterge panelinde E S P sistem lambası yanıp sönüyorsa, direksiyon mekanizması çalıştırıldıktan sonra direksiyon muhtemelen kalibre edilmemiştir. Hava gürültüsü. Mart iki bin dörde kadar üretilen modellerde, kalıplanmış ön camların ürettiği rüzgar gürültüsü gevşektir. Hava yastığı kontrol göstergesinin yanması, özellikle sürücülerin sık sık koltuk değiştirdiği durumlarda, nadir değildir. Sorun çoğunlukla yan hava yastıklarıyla zayıf temastan kaynaklanır, bunlar koltuk altında bulunan temaslardır. Ön camlardaki yağmur sensörleri aşırı tepki verme eğilimindedir. Radyo kaynaklı pil aşınması. C D'yi çalarda bırakmazsanız ve yanlışlıkla bir tane taktığınızı düşünürseniz, radyoya geçin. Sabah arabayı ya radyo açık ya da pil zayıflamış halde bulacaksınız. Kontağı kapatmadan önce radyoyu kapatmış olsanız bile bu olabilir. C D'yi C D çalarda bırakmanız veya çaları değiştirmeniz için ipucu. Golf dördün üretiminin sona ermesiyle kompakt, yıkılmaz Volkswagen dönemi sona erdi. Golf beş rakiplerine karşı dayanıklılıktan ziyade modern teknik çözümlerle ilerliyor. Artan maliyet özellikle iki nokta sıfır T D I versiyonunu ve benzinli direkt enjeksiyon ve turbolu benzinli varyantları takip ediyor. Golf beşin en güçlü rakibi ikizi Skoda Octavia iki, temel beş kapılı versiyonun bagajı daha büyük.